3.7 örneği. Burada solda 80 miliamperlik bir akım kaynağı var. Üst tarafta 20 ohmluk bir direnç. Hemen bunun altında 60 ohmluk bir direnç. Şöyle bir noktada şuradan aşağı, şurada bağlı bir 40 ohmluk direnç. Şöyle bunu aslında şu şekilde çizersem daha kolay olacak. Dirençleri yerleştirmeden ana formu çizeyim. Ondan sonra dirençleri üzerine yerleştiririm. Sağ tarafta 12 ohmluk bir direnç. Şöyle bağlı bir 60 ohmluk direnç. Alt tarafta 30 ohmluk bir direnç. Ortada 75 ohmluk bir direnç. Bunun altında 20 ohmluk bir direnç. Şurada 50 ohmluk bir direnç. Şurada da akım kaynağı şu noktaya bağlı. Sorunun şeyi şu, sorduğu şey şu. Kaynağın gördüğü eşdeğer direnci bulun diyor. Yani sağ taraftaki ifadenin eşdeğerini bulmamızı istiyor. Şimdi baktığınız zaman oldukça karışık. İlk etapta ney nereye paralel, ney nereye seri, bazı şeyleri hemen görebiliyoruz. Mesela ne görüyoruz? Şöyle hemen 18 ohm'un 12 ohm'a seri olduğunu şurada hemen görebiliyorum. Burası 30 ohm. Tamam. Bakın şurada da bir paralellik var. 20 ohm. Şuna da mesela R eş 1 diyelim. 30'u 20'nin 60'a paralel olmasını hızlı bir şekilde çarpımları bölü toplamları şeklinde 15.
15 hocam.
Evet. Şuna da R eş 2 diyelim. Bu bilgileri daha sonra kullanırız. Şimdi üst tarafı sadeleştirdik. Burada 15 ohmluk direnç kaldı. Alt taraftaki kurgu devam. Şunu da şöyle yapalım. Şu ortası, şurası, şöyle. Burada 40 ohm var. Ortada 50 ohm var. Burada 20 ohm var. Şurada 75, aşağıda 30. Şurası 60. Biraz önce şurada bulmuştuk 30 ohm. Bunu şöyle yerleştirdim. Tamam. 30 ohm şeklinde. Bakın burada 30 ohm aslında 60 ohm'a paralel. Gördüğünüz gibi.
Şu ikili birbirine paralel. Burada bir eşdeğer direnç hesaplayabilirim. Eşdeğer direnç 30 çarpı 60 bölü 30 artı 60'tan 20 ohm olacak. Tamam. Şöyle görünen bir renkle. Bakın şurada tek bir tane direnç var. O da şimdi bulduğum 20 ohmluk direnç. Aşağıda 30 ohmluk direnç. Burası 75. Yukarıda 15'im ve 40'ım. Tabi şurada şey olduğunu unutmayalım. Bu şeye seri gibi durmasın. 15'e seri gibi durmasın. Burada da akım kaynağı vardı. Şurada 40 ohmluk direncim var. Şurada 15 ohmluk direncim var. Ortada 50 ohmluk, aşağıda 20 ohmluk dirençlerim var. En son şekil bu. Bakın şimdi hala şey değil, basit değil ama neyi görebilirsiniz? Mesela şurada 20 ohm'un 30 ohm'a seri olduğunu görebilirsiniz. Buna mesela R eş 4 diyelim. 20 artı 30'dan burası 50 ohm. Tamam. Şunu ben bir kez daha temiz çizeyim. Şurada akım kaynağım var. Burada 40 ohmluk direncim var. Yukarıda 15 ohmluk direnç var. Alt tarafta 20 ohmluk direnç var. Şurada 40, 20. Şurada 50 ohmluk direnç var. Şurada 75 ohmluk direnç var. 75. Bakın şimdi şurada hesapladığımız R eş 4, yani 50 ohmluk direnç, bu 75 ohmluk dirence paralel bir şekilde yer alacak. Şöyle. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi delta Y dönüşümünü gerçekleştirelim. Bakın delta ifadesini şu ortada gördüm. Şuraya hemen bir delta formunu, eş değeri olacak Y formunu çiziyorum. Şuraya dirençlerimi yerleştireceğim. Şuna A direnci dedim. Şuna B direnci dedim. Şuna da C direnci dedim. Tamam mı? Şimdi A direncini hesaplarken ne yapıyorduk? RA'yı hesaplarken ne yapıyorduk? Komşusundaki dirençlerin çarpımı bölü delta ifadesinin etrafındaki dirençlerin toplamı yapıyorduk. Yani 20 çarpı 50 Bölü 20 artı 50 artı 75. Bunu hesapladığınızda 6.89 gibi bir büyüklük çıkıyor. 50 çarpı 75 bölü topladığınız zaman 145 yapıyor. Yine 20 artı 50 artı 75'ten 145 yapıyor. Bunu hesapladığınız zaman 25.86. RC'yi hesaplayalım. Bakın RC için şuradaki 75'i ve buradaki 20'yi kullanacağım. 20 çarpı 75 bölü yine delta'nın bacaklarındaki dirençlerin toplamı 20 artı 50 artı 75. Bunu hesapladığınız zaman 10.34 yapıyor. Şu yaptığımız çizimi ne yaptık aslında biz? Buradaki delta ifadesinde gördüğümüz bu dirençleri yok edip bunların yerine A, B, C dirençleri yarattık. Şimdi bu içerideki çizimi kullanarak tekrar buraya yeni çizimi yapacağım. Bakın şöyle bir şey yapacağız. Buradaki 40 ohm yerinde duruyor. Buna bağlı akım kaynağı hala aynı yerinde. Üst taraftaki 15 ohm yerinde. Bakın artık şurada yer alan 50 ohm yerine nasıl bir şey çizeceğim? Şöyle ve şöyle Y şeklinin şurada benim RB direncim var. Şurada benim RA direncim var. Şu bacakta benim RC direncim var. Bakın bu bacağın şu noktasına bağlı artık sadece 50 ohmluk direnç kaldı. 50 ohmluk direnç şurada. Tamam. Bunların büyüklüklerini bulduk. Bu 6.89'du. RC 10.34'tü. RB de 25.86 idi. Bakın gördünüz mü? Olay nasıl basitleşti? Şimdi ne oldu? 50 ohmluk direnç ile RC direnci birbirine seri bağlı hale geldi. Bakın şurada hemen bir eşdeğer direnç hesaplayabilirim. R eş 60.34.
Şurada akım kaynağım. Burada 40 ohmluk direnç. Şurada RA direncim. Burası 40. Şurada akım kaynağım var. Yukarıda 15 ohmluk direncim var. RB direncim hala burada duruyor. Şu noktada hala RB direncim var.
Hocam biraz yakınlaştırmanız mümkün mü? Tam göremiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam. Bu RB direncine aslında bu çizimi şöyle birazcık güzelleştirelim. RA'yı şöyle aşağı alayım. Bakın RA'yı aşağıya alırsam daha bir tutarlı çizim yapmış olacağız. Bağlantıyı bozmadan RA'yı aşağıya indireceğim. İşte indirdim. RB yukarıdan aynı şekilde bağlı. RA burada. Bakın şurada hesapladığımız 60.34'lük direnç nasıl bağlı RB'ye? Paralel bir şekilde bağlı. Burası 60 nokta.
Hocam paralel diyecektim de korktum.
Efendim?
Hocam bu sefer paralel diyecektim de kesin değildir diye demedim.
Ha tamam, şahane. Bakın RB 60.34 ohmluk dirence paralel. Hemen şu ikisini kullanarak bir eşdeğer direnci hesaplayabilirim. R eş 60 34 çarpı 25.8 bölü ikisinin toplamı 60 34 artı 25.8. Bunu hesapladığınız zaman bu 18,07 bilmem ne yapacak. Bunu da yaklaşık olarak 18 ohm diyebilirsiniz. Tamam mı? Bakın gene yukarıya sadeleştirerek çizeceğim. Sol taraftaki 40 ohmum duruyor. 40. Yukarıdaki 15 ohmum duruyor. Aşağıdaki RA direncim duruyor. RA direncim duruyor. Tamam. Şimdi burası ne oldu? Tabii şuradaki 40 ohmluk direncin sol tarafında akım kaynağımız var. Bunu çizmeyi unutmamamız lazım. Aksi takdirde bunların hepsi birbirine seriymiş gibi durur. Burada hesapladığımız 18 ohmluk direnç yer alıyor.
RA'nın büyüklüğü şuraya bir yere yazmıştık. 6.89. Şurası 6.89. Bakın RA şurası ve yukarıdaki 15 ohmluk direnç artık nasıl? Birbirine seri bir şekilde bağlı. Dolayısıyla hemen buradan bir eşdeğer direnç hesaplayabilirim. 15 artı 6.89 artı 18'den bir eşdeğer direnç hesaplayabilirim. Burası 39.89 şeklinde. Buna da yaklaşık olarak piyasada böyle bir direnç olmadığı için 40 deme şansımız var. Yani böyle bir tasarım yapıyorsak bunun yerine koyabileceğiniz değer 40 ohmluk bir direnç olacak. Bakın şimdi işimiz bitmedi. Hala devam ediyorum. En son ne oldu? Şuraya tekrar çizeceğim. Akım kaynağım var. Buna paralel bağlı 40 ohmluk bir direncim var. Soru şuradaki 40 ohm. Hemen buna paralel bağlı şimdi hesapladığım eşdeğer direnç olan 40 ohmum var. Bu akım kaynağının büyüklüğü 80 miliamperdi. Şimdi en son hal ne oldu? İşte birbirine paralel bağlı iki tane direnç haline geldi. Buradan 40 çarpı 40 bölü 40 artı 40 dediğinizde bulacağımız bu yapıyı temsil eden eşdeğer direnç 20 ohmluk bir direnç oluyor. Şuraya çizdiğim zaman bakın bir daha en son olarak, yani 80 ohmluk akım kaynağına paralel bağlı 20 ohmluk tek bir tane direnç varmış. Şu gördüğünüz karmaşık kısmın hepsini, şuranın hepsinin eş değeri işte 20 ohmluk dirençmiş. Tamam. Bu sorunun B şıkkında kaynağın gücünü soruyor. P80'i soruyor. Bunu hesaplarken direncin üzerindeki güç kaynağın üzerindeki gücün aynısıdır. Şu bilgiyi kullanabilirsiniz. I kare R dediğiniz zaman bunu da ampere çevirdiğinizde 0.8'in karesi çarpı 20'den 0.128 veya 128 miliwatt şeklinde sonucu bulabilirsiniz.